Platin TV'den herkese iyi günler. Bugün ADANALILARA seçimi ve bayramı soracağız. Hepinize iyi seyirler. 14 Mayıs'ta oyumuzu kimden yana kullanacağız?
Bilmem, daha düşünmedim ona. Ben oy kullanmayı sevmiyorum ki ne. Oyumu Tayyip Erdoğan'dan başka kimseye vermiyorum zaten.
Tayyip Erdoğan diyorsun.
Evet, onda Tayyip Erdoğan'dan başka kimseye vermiyorum.
Neden Tayyip Erdoğan?
Ne HDP'si be?
Neden Tayyip Erdoğan?
Öyle seviyorum ya.
Seviyorsunuz.
Öyle seviyorum.
Alım gücünüz nasıl?
Ne?
Alım gücünüz, ekonomi.
Çok iyi bence. İyi. Ben TikTok fenomenim yani.
Hesabını verirsen belki takipçilerin çoğalır.
Verim, sıkıntı yok. Mehmet Çakır ATR 01 direkt çıkıyor zaten.
Teşekkürler. Sağ olun. İyi günler. 14 Mayıs'ta oyunuzu kimden yana kullanacaksınız?
HDP'ye.
HDP. Neden HDP?
Ya nasıl diyeyim?
Yok valla bilmiyorum.
Şey yolunda nasıl diyeyim? Hak yolunda, anladın mı dayıcım beni? Nasıl diyeyim sana, Selahattin Demirtaş'ı bıraksalar yani ekmekler ucuzlar. Anladın mı? Yine nasıl diyeyim eski devre geçer. Şimdi nasıl diyeyim? Erdoğan başımızda yani ekmek olmuş 5 milyon. Şu dışarıda kalanlar var, anladın mı? Onlara yardımcı olmaya gidiyor.
Evet.
Hani Suriyelilere yardımcı oluyor. İcap eder mi dayıcım şimdi? He?
Ekonomiyi nasıl görüyorsun?
Hiç iyi görmüyorum.
Yarın bayram, ne düşünüyorsun?
Allah bizim için her gün bayram. Anladın mı?
Eyvallah, delilere her gün bayram.
Vallahi dayıcım. Ne diyeyim ki ben şimdi size?
Delilere her gün bayram.
İşte öyle dayı vallahi.
Teşekkür ettim, sağ olasın.
Bir şey değil dayıcım.
Mayıs'ta oyunu kimden yana kullanacaksın?
Hocam valla çok nasıl diyeyim, AK Parti'ye vereyim.
AK Parti'ye vereceksin.
Nedenini bir sor abi.
Neden?
Abi çünkü benim 1 liraya aldığım ekmek 5 lira olmuş.
Evet.
1000 liraya verdiğim aylık kira 5000 lira olmuş.
Evet.
Ondan sonra abi ekonomimiz falan düşmüş. Bu çok güzel bir şey. Sence niye böyle olmuş abi? Niye veriyorum?
Niye veriyorsun?
Ben geri zekalıyım abi. O yüzden veriyorum AK Parti'ye.
<laughs> Raporun var mı?
<laughs> Var abi ya, o yüzden veriyorum AK Parti'ye. Ama abi iyi olan kazansın, ben tek onu diyorum.
Evet. Yarın bayram, ne düşünüyorsun?
Abi tüm Müslüman aleminin bayramı kutlu olsun. Herkesin hakkında hayırlısı olsun abi. Diyeceğim bu kadar.
Teşekkür ettim, sağ olasın.
Rica ederim abi. Var mı bir isteğiniz?
Sağ olasın. Yapabilir miyim? 14 Mayıs'ta oyunuzu kimden yana kullanacaksınız?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet.
Daha önce oy kullandık mı?
Kullandık.
Kimden yana?
Yine CHP tarafından. Solcuyum ben.
CHP yana.
Aynen. AK Parti'ye kesinlikle oy vermiyorum. Vermeyi de düşünmüyorum.
Ekonomiyi nasıl görüyorsunuz?
Kötü görüyorum. Göremiyorum daha doğrusu. Ekonomi yok yani.
Peki yarın bayram. Ne düşünüyorsunuz efendim bayramla ilgili?
Evet. Eski bayramlarımız yok. Onun tatları da yok. Tabii ben hatırladığım kadarıyla söylüyorum. Yaşım 25. Yani eskisi gibi değil ortalıkta. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Sadece bayramlar değil. Yani tatsız tutsuz etrafa bakarsanız zaten bir bayram telaşı da yok eskisi gibi. Bu şekilde düşünüyorum. Ülkenin durumunu da iyi olarak değerlendirmiyorum.
Bir plan yapabildiniz mi bayramla ilgili?
Hayır, yapmadım. Hiçbir planım yok. Gelecekle ilgili de hiçbir planım yok. Hükümet değişmeden gelecekle ilgili hiçbir planımız olacağını da düşünmüyorum.
Ama böyle toplar olursa işte ülkemizde
Böyle toplar olursa ki bile görüyorum bak.
Teşekkür ettim, sağ olun.
Rica ederim.
14 Mayıs'ta oyumuzu kimden yana kullanacağız?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Geçen dönem oy kullandık mı?
Gene Cumhuriyet Halk Partisi'ne verdim.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Abi solcuyum ben de. Solcu olarak görüşlerimiz Kemal Kılıçdaroğlu daha olumlu geliyor.
Evet.
AK Parti anamızı ağlattı zaten gördüğümüz kadar 20 senedir. Sıra Kemal Kılıçdaroğlu'nda.
Peki ekonomiyi nasıl görüyorsun?
Çok kötü abi. Bitmişiz, ağlayanımız yok. Yani gördüğümüz kadarıyla. Eski bayram telaşları dediği gibi arkadaşımızda hiçbir şey yok. Burada oturmuşuz, gelecek kaygısı yapıyoruz. Düşünüyoruz nasıl olacak, nasıl edeceğiz. Hayatımız zor vallahi.
Evet.
Allah sabır versin.
Yarın bayram. Ne düşünüyorsun?
Vallahi hiçbir şey düşünmüyorum. Vallahi böyle öyle pozitif yaşıyoruz hayatı. Gelişi güzel yaşıyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ ol abi.
Sağ olasın.
İyi çalışmalar.
Evet. 14 Mayıs'ta oyunuzu kimden yana kullanacaksınız?
Tabii ki CHP.
Geçen dönem kime verdik efendim?
CHP, hep CHP. Ben yani yıllardır annem, babam, kayınvalidem, herkes CHP. Biz yıllardır CHP'yi biliriz.
Evet.
Hı.
Alım gücünüz, ekonominiz nasıl efendim?
Vallahi tadı yok. İnanın tadı yok.
Alım gücümü annem ödüyor abi.
Hey, gel söyle işte annem gel.
Yani utanılmayacak bir şey değil de nedir?
Vallahi yani yok, hiç kıyaslayamam bile kuzum.
Evet.
Geçmişle asla. Asla. Biz çok güzel günler yaşıyorduk ya.
Evet.
Bu kadar bağlılık yoktu. Bu ne ya? Ve bu bilerek yapılan şey.
Evet.
Bu planlanmış yıllar evvel. 20 yıl evvel, 30 yıl evvel, 50 yıl evvel hatta.
Evet.
Bu Türkiye'ye yapılmış bir oyun. Türk üzerinde oynanan oyun. Vallahi kuzum bak öyle.
Peki efendim yarın bayram.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz efendim? Eski bayramları özlüyor muyuz?
Mutlaka, mutlaka paralar ayarlanırdı. Hani çocuklar gelirdi. Para dağıtırdık. Şimdi o heves yok. Bayram olduğunun bile farkında. Emin olun demiş.
Evet.
Bilmiyorum. Hiç bayram değil yani. Çünkü sıkıntılarımız çok. Bayram unutturdu bizi. Unutturdular.
Çocuklara bir şey alabildik mi?
Almadım, vallahi almadım kuzum, yok. Hiçbir şey almadım. Hatta bak çıktım dolaşıyorum. Yarın bayram. Biz eskiden böyle miydik? Tatlılar yapardık.
Evet.
İnan karakuş bilmiyorum. Karakuşlar, tatlılar, ne bileyim harçlıkları bir konur, kıyafetler bütülenir konur. Biz başka yerdeyiz şimdi. Başka dünyadayız.
Evet.
Bizi böyle yaptılar.
Evet.
Evet.
Teşekkür ettik efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi günler. Sağ olun.
<laughs>
Evet efendim, 14 Mayıs'ta oyunuzu kimden yana kullanacaksınız?
İyi değilim, iyi değilim. İyi değilim. Beyinsel problemlerim var. İyi değilim. Kuş taklaları yaşıyor.
Geçen dönem oy kullandık mı?
Hatırlamıyorum.
Bu dönem kime oy vereceğiz?
Şu anda problem var ya. Beyinde problem var. Dinleyemiyorum seni. Tam anlayamıyorum.
Kime vereceksiniz oyunuzu?
AK Parti'ye vereceğim.
Ya bu yüzden AK Parti.
Evet, bu yüzden.
Raporunuz var mı?
Problemlerim var diyorum ama. Problemlerim var. Beyinsel problemlerim var. Uç noktalara doğru gidiyorum diyorum hala. AK Parti dedim daha yani uzatmaya gerek yok.
Teşekkür ettim. Sağ olun. Gündemimiz bayram. Eski bayramlar mı, yeni bayramlar mı efendim?
Ya şimdi önümde önlüğü görüyorsunuz üzerimde. Türkiye İşçi Partisi için çalışma yapıyoruz.
Evet.
Buna ben eski bayram demek zorundayım. Şu sebeple, şimdi insanlar bugün çarşı pazara çıkıyor. Çocuklarına kıyafet almaya çalışacaklar, şeker almaya çalışacaklar, hediye almaya çalışacaklar. Belki bir bayram sabahı düzgün bir kahvaltı yapmak için işte bir şeyler, sucuk, pastırma bir şey, peynir almaya çalışacaklar ya artık.
Evet.
Ama bunları alamıyorlar. O yüzden eski bayramlar demek zorundayım. Ekonomi 21 yılda o kadar geriledi ki üretim bitti bizim ülkemizde. Bir markete girip buğday, mercimek bir şey aldığım zaman arkasını çevirip menşe ülkeye baksan yurt dışı yazıyor.
Evet.
Konya bizim tahıl ambarımız. Eğitimi özelleştirdiler. Sağlığı özelleştirdiler. Fabrikaları özelleştirdiler. Tarımda ata tohumu kullanılmasına izin vermiyorlar. Yurt dışından ilaç ve tohum almak zorundayız biz. Bunların sonucunda biz üretim yapmazsak bitiyor, ülkemiz ekonomisi bitiyor ve her şey pahalanıyor. Olağan olan bu. Yani bu şekilde olan bu.
Evet.
Eski bayramlarda bu böyle değil çünkü Türkiye'nin bir geleneği vardı.
Evet.
Yaratılmış bir şeyler vardı. Kendi öz sermayesi vardı. Kamunun gücü vardı. Artık bunlar o zaman insan alabiliyordu bir şeyleri.
Evet.
Ve Türkiye'deki, ben şöyle bir şey söyleyeyim size. Türkiye'deki 13 kişinin serveti 44 milyon insanın servetine eşdeğer. Şimdi bu ne demek? Bu 13 kişi rahatlıkla yaşıyor. 44 milyon insan sokakta şeker alamıyor çocuğuna, ayakkabı alamıyor, kıyafet alamıyor.
Evet.
Yani bunun sebebi de Cumhur İttifakı, AK Parti, MHP. Bunun sebebi de budur.
Evet.
Bu seçimde bunları göndermezsek eğer, Türkiye bundan çok daha kötü yollara gidecek. Artık asgari ücretle insanlar hiçbir şey alamıyor, kirasına yetmiyor. Kirasını ödedikten sonra alacak bir şey kalmıyor, insan iki iş birden yapmak zorunda kalıyor. Eğer gitmezse AKP ve biz tekrar kendi öz gücümüzle, kamucu bir sermaye ile işte fabrikalarımızı, Adana'daki fabrikaları bilir insanlar, eskiler, yaşları büyük olanlar. Bu fabrikaları tekrar açmazsak, kağıt fabrikalarımızı tekrar, şeker fabrikalarımızı tekrar kendimiz açmazsak, her şey pahalanmaya devam edecek ve her şey çok daha kötü olacak. Bunun için her şeyin çok daha iyi olabilmesi için Cumhur İttifakı'nı geriletmemiz lazım. Bunun için de yani mümkün olan şey sandığa gideceğiz. Bizim kendi görüşümüz olduğu için bir oy Kılıçdaroğlu'na, bir oy Türkiye İşçi Partisi'ne istiyoruz. Çünkü adayımız bir işçi, birinci sıra adayımız işçi öğretmen, özel sektörde çalışan bir öğretmen. Ve çok zor şartlarda çalışıyorlar. Sigortası bile yaptırılmamış öğretmenimizin. Kadın bir öğretmen.
Onun ekonomik koşulları yükseldikçe, yani işçilerin ekonomik koşulları yükseldikçe, toplumun en alt tabakasının ya da ekonomik koşulları ezilenlerin, emekçilerin ekonomik koşulları yükseldikçe diğer tarafların da ekonomik koşulları yükselecek. Bunun için mücadele ediyoruz. Bunun için eski bayramlar daha iyiydi. Bu son bayram Cumhur İttifakı ile beraber son bayram biz inanıyoruz. Bunun için canla başla çalışıyoruz. Bir sonraki bayramda her şey çok daha güzel olacak inanıyoruz.
Teşekkür ettim. Sağ olun. İyi günler.
Rica ederim. İyi çalışmalar.
Sağ olun. Platin TV izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Adanalıların ve tüm Müslüman alemin bayramı mübarek olsun.